Merhaba arkadaşlar, bugün size köpeğimi göstereceğim. Şu an orada size göstereyim. Bu arada şeyden çıkıyorum, tabletten. Kaçma gel. Gel kaçma. Şuna bakın, şu tatlı. Annem annem annem. Annem. Tipe bak. Şu tipe bak. Annem annem annem. Bu da 20 like gelirse öbür bölümünde de çekeceğim. Çekirdek yiyor. Çekirdek şuna yok. Ah. Kuzum. Şuradan bir ses geldi. Ben şu çekirdekleri alayım ya şunun elinden. Yiyip duracak çünkü. Atayım çöpe. Lan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çık lan. Çık. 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 Kaçıyor arkadaşlar. Nasıl mı içiyorsun? İyi içiyor ya Allah'ım. Şunlara bakayım. Ben şunun suyunu temizleyeyim. Durun arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika durun arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Orada suyu oluyor. Herhalde bu kadar yeterli. 2 dakika olmuş. Arkadaşlar. Oh, ekrana kafa at. Al işte böyle. Nerede lan köpek? Ekrandan göremiyorum. Nerede? Başım döndü. Allah'ım. Ben çık ayağımı ısırma be.
Ne yapıyor? Hızlı koşuyor lan. <laughs> Oha, nereye çıktın? Hadi gel dur. Kamerayı değiştir. Kamerayı ananı ısırmasın bak. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye. 20 like gelmezse videonun devamı gelmez.